Öğrenci İşlerim YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sitemiz öğrenci işlerim nokta com tarafından verilen Temmuz iki bin yirmi iki bursundan bahsedeceğiz. Burs haberlerini kaçırmamak için ve daha da önemlisi Temmuz iki bin yirmi iki bursuna başvurabilmek için şimdiden kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Arkadaşlar, bursumuza her ay yeni başvuru alıyoruz. Bir önceki ay çıkmadı diye başvurmazlık yapmayın. Bir diğer uyarımız da şu olacak. Bu bir çekiliş değil arkadaşlar. Bursiyerler ihtiyaç durumuna göre belirleniyor. Bu konuda da ölçütümüz formun en altında yer alan özel durumunuzla ilgili bölüm. Orayı mutlaka doldurun. Başarılarınızı, vizyonunuzu ve en önemlisi ihtiyacınızı bize bildirin. Bu arada kaçıranlar için iki bin yirmi iki yılında burs verecek kırk beş kurum hakkında ayrıntılı bilgi verdiğimiz videomuzun linkini buraya bırakıyorum. İzleyin derim. Ve gelelim Temmuz iki bin yirmi iki bursumuza. öğrenci işlerim nokta com Temmuz bursu iki yüz elli T L ve beş öğrenciye tek seferlik verilecek. Yani sonraki aylarda aynı öğrencilere burs ödenmeye devam edilmeyecek. Böylece her ay için burs başvurusu alınıp mümkün olduğu kadar çok kişinin burstan yararlanması sağlanacak. Burs başvuruları bu videonun yayınlanmasıyla başlamış oldu arkadaşlar. Son başvuru tarihi otuz Haziran. beş asil ve beş yedek aday beş Temmuz'da açıklanacak. Asillerden başvurularında belirttikleri şartlarını belgelemeler istenecek. Aksi halde yedek listeye başvurulacak. on beş Temmuz tek seferlik burslar hesaplara ödenecek. Gelelim burs başvuru şartlarına. Din, dil, etnik köken, cinsiyet ayrımı yapılmaksızın tüm üniversitelerden ihtiyaç sahibi herkes burstan yararlanabilir. Başka bir kurumdan burs alan öğrenciler burs başvuru formunda belirtmek kaydıyla bursa başvurabilir. Burs başvurusu için bir. Açıklamalar kısmına bıraktığım burs başvuru formunu eksiksiz olarak doldurmalısınız. iki. Burs başvuru formunuzun değerlendirilmesi için kanalımıza abone olmalısınız. Ve üç. Bu videonun altına formu doldurdum şeklinde yorum yazmalısınız. Mail ve telefon bilgilerinizi doğru vermeyi ihmal etmeyin. Çünkü sizinle oradan irtibat kurulacak. Ayrıca durumunuz ile ilgili bilgileri de doğru vermenizi tavsiye ederiz. Çünkü belgelemeniz istenecek. Özel durumunuz bölümünü doldurmayı unutmayın. Ayrıntılı bilgiler, başvuru formu ve başvuru şartları açıklamalar kısmında arkadaşlar. Formu doldurduktan sonra kanalımıza abone olmayı ve videonun altına formu doldurdum şeklinde yorum yapmayı unutmayın. Aksi halde başvurunuz değerlendirilmez. Ve bir videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Temmuz iki bin yirmi iki burs başvurularınızı bekliyoruz. Umarız burs gerçekten ihtiyacı olan kişilere ulaşır. Like butonuna abanarak bu videonun daha fazla öğrenciye ulaşmasını, ihtiyacı olanların burstan haberdar olmasını sağlayabilirsiniz. Bay bay.